Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi kuzenimin e, gitarı bu. Bir zamanlar gitardı tabi. Yani kırmış. Tamir ettirmeye gideceğiz. E, hatta Doğukan Bay kendisi bizim kanalımızda gitar dersleri falan verecekti.
Veremeyecek artık.
Artık yani inşallah tamir ettiririz diye düşünüyoruz.
<laughs>
Ankara'da
Veremeyeyim diye komplo yapıldı.
ulan hakikaten göz bu Doğukan. Yemin ediyorum başka hiçbir şey değil ha. Allah'tan kanala videonu falan da atmadım ben, biliyor musun?
Abi sakınan göze işte çöp batar.
Yani şans işte. Gideceğiz, bunu tamir edeceğiz. Nereye gideceğiz kanki?
Abi şeye gidelim diyorum ben.
Kenan'a falan mı diyorsun?
Kenan ya da Özgür'e gidelim. Ya Başkent Müzik falan da var da Kenan'a gidelim.
İşte gideceğiz. Arkadaşlar eğer sizin de böyle başınıza bir iş gelirse ee, yani akıllar verelim diye bir videoyu çekmek istedim. Yani çünkü çok kötü olmuş ya. Canım sıkıldı vallahi. Neyse hallederiz ya. Arkadaşlar bak Doğukan'ın e, odaya geliş şekli kırılmış şekilde bir yerden düşmüş bu. Şekil alıyor. Oğlum ne oldu sana oğlum? Oğlum beni bırakma. Sapı gitmiş. Hayır. Ben bu sapı ne yapacağım? Oğlum. Kuzum. İnsanın böyle hakikaten gitarı var. Benim var ya belki düşünce yere böyle ne biçim moralim bozuluyor. Bütün telleri çıkmış gibi.
Abi iki yıldır gözüm gibi koruyordum, şimdi birden gidince.
Abi böyle eli insanın eli ayağı titriyor biliyor musun? Hani böyle bir şeyin düştü mü kırıldı mı falan, mesela benim telefon bozuldu ya.
Oğlum abi şimdi c- biz dalgaya malgaya alıyoruz şimdi videoda falan ama cidden beynimden vurulmuşa döndüm ha ilk olunca.
Ya Doğukan yani bu sapı gö gören olursa. Ya bu game over'da inşallah tamir ettirebiliriz. Allah'ım inşallah.
Ben Kenan'ın sitesine baktım işte.
Allah'ım sen dualarımızı kabul et ya Rabbim.
Evrensel Müzik.
Ee, umarım bu gitar tamir olur. Allah'ım sana sunuyoruz. Lütfen tamir olsun. Arkadaşlar merhaba, şu an e, teleferiğe doğru gidiyoruz. Tahminim gitarı yaptırmaya çalışacağız. Sen niye benden uzunsun ya? Moralimi bozuyor arkadaş. Ya git. Git Allah aşkına git. Gitarını yaptır git.
Sadece uzun değilim, küçüğüm de. <laughs> Abi ya.
Ya kuzen oldu boynuz kulağa geçti biliyorsunuz mu arkadaşlar ya? Hiç böyle hiç yakıştıramıyorum bunları ya. Tamam bir yetmiş altıyız. Sarışınız, esmer, kumral her türlü fark etmez bizim için ama yani ayıp. Ayıp. Yaptığın ayıp. Hiç saymıyorum. Seval'de oturuyoruz. Bu gerizekalı Emre'yi bekliyorum. Hala gelecek. Yarım saat olacak. Hala gelecek. Emre inşallah bunu izliyorsundur kardeşim. Arkadaşlar Emre'yi arıyoruz.
Açmıyor mu?
Emre kardeşim senle mi görüşüyorum? Doğru mudur? <laughs> Nasıl tanıdın ya?
Oğlum çok gerdin kendini ya. Ben gidiyorum arkadaş ya.
Aa, vallahi helal olsun. Neredesin abi?
Şimdi suları taşıdık arkadaşlar. Bir hayır duanı alacağım. Ulan bak böyle arkadaşınız olmasın arkadaşlar. Bu arkadaş Semih. Ya böyle arkadaşınız olmasın ya. O kadar bir hayır bak terlerim ne biçim terledim. Hava çok sıcak ya. Bu Suriyeli çekmek istemiş. Arkadaşlar Emre'nin yeni tipleri. <laughs>
Şimdi şimdi patlatırım bak.
Bak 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 imaj bak bak çek. Şentepe Ko. <laughs> Yeah asistayla altmış üç. Buraya şarkıyı vereceğim. altmış üç tane senin ana.
Hiçbir şey izlemiyorum belgesel.
Yok oğlum bence fil her,
Sürü
Aslan,
fil her türlü alır.
takılıyorlar oğlum.
aslan ne yapıyor biliyor musun? Sürüce dalıyorlar, tamam mı?
O abi çok feci bir şey var o adamda ya.
La aslan, aslanın öyle bir gücü var ki.
Ya hacı bak şimdi Akrep burcu balık boyumu, burcuyla uyumluymuş, tamam mı? Yani bir de biz çok sevişmeye düşkünüz ya hakikaten.
Abi akreple balığı ben yan yana getiremiyorum yani şimdi. Şu da balık böyle sudan
Tabii.
O da suda yaşıyor, bu da suda yaşıyor oğlum.
falan geliyor böyle. Akrep suda mı yaşıyor? Beni ne soktun?
Akrep sahil kenarında şey yapıyor çok oluyor. Sahil kenarında, o da su, yani suyu sever yani akrep, niye öyle diyorsunuz? Mesela ben suyu çok seviyorum, her gün banyo olmayı severim yani. Ama bu hafta iki haftadır banyo olmuyorum. Bunu niye söyledim hala ben de bilmiyorum.
Ben de diyorum bu ter kokusu nereden geliyor?
<laughs> Şaka yapıyorum ama daha geçen gün oldum ben.
Geçen yıl olmuş.
<laughs> Geçen, geçen gün oldum dedim.
<laughs> Ha pardon.
Ya Suriyeli arkadaşımız yok mu? Bu arkadaşımız bizi bitiren tek arkadaş. Pelerini giymiş. Arkadaşlar bu arkadaşa sahip çıkalım. Özellikle saçları memoli. Çok güzel kanki, böyle devam et. Bak good good like. Severek takip ediyoruz kardeşim. Emre'yi görmeyeli iki ay yani yaklaşık olarak daha yeni takılıyor.
Lan pezevenk dün dolaştık dedin lan.
Çalışıyordu kendisi. Ya dün dolaştık tamam ama biz bir ara ayrıldık. Ayrılmadık mı?
Bir ara senin arkandan bir saydırıyor Emre.
Bunlar...
Var ya böyle bir geçiriyor.
Oo hem de nasıl, hem de nasıl say-
Diyorum Emre yapmaz. Oğlum ben ya bizi kopar mı o an diyor. Yok Emre gibi. Emre'nin çok şeyi kalktı. Yok şey oldu falan.
Öyle böyle bir sövdüm sana.
Ben biliyordum, ben,
Pis Suriye,
Çok seviyor ama Emre.
ben biliyordum kardeşim.
pis Suriyeli dedim ben buna. Oo abo bir sövmüşüm.
Ben biliyorum. Arkadaşım üç saniyeliğine kamerayı kapatabilir misin? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar kamerayı kapatmak istemiyorum. Dayak yiyeceğimi biliyorum. O yüzden e, kamera açık ne kadar durursa o kadar iyi. Ya sıkıntıya girmek. <laughs> Yani as- aslında maksadım o. Sıkıntıya girmemek.
Seviyorum şerefsiz ya.
<laughs> Ya oğlum her türlü.
Ama seni daha çok seviyorum.
Yo, ben de senin ne yapıyorsun?
Arkadaşım bak.
<laughs> Aslan öyle şey.
İki saniyede sattılar ya.
Aslan kardeşim.
Siz Ağustos'ta doğdunuz değil mi? Ağustos'ta kalın inşallah. Amin. Başka da hiçbir şey demiyorum size. İki dakikada sattınız.
Allah bunu alsın ya.
Arkadaşlar ben bir dayak yiyip geliyorum.
Allah bunu alsın.
Kamerayı kapatayım da bari bir dayağımızı yiyelim yani.
Bence de bir kapatalım.
Yap, onu bir yap bak. Yap bir. Allah aşkına yap bak. Allah'ın adını verdim bak. <laughs> Bir milyon tıklım almazsa bu video var ya. Şerefsiz. Yap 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 yap.
Yapma Emre, tıklayacaklar sana.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Emre'nin bize yaptığı şeylerden bir tanesi.
<laughs>
Yap yap yap. Ben bu kamerayı yedi yirmi dört açık tutarım. Yap bir.
Yaptığım şeylerden bir tanesi. <laughs> Çok ısrar etti.
Arkadaşlar bu bu arkadaş küçükken ağaçtan düştü. Siz ona aldırış etmeyin. Pis Suriyeli. Yaptığı şeylerden bir tanesi şu.
Evet. Zaten onlara değildi bu hareket sanaydı.
Tabii ki de onları yapamazsın. Onlar onlar benim kardeşlerim.
Yani.
Onlar benim canlarım, biliyor musun?
Tabii onlar da benim, onlar zaten bizim kardeşlerimiz, onlar bizim bacılarımız abi.
Bak kanki güzel kız, aralarında güzel kız çıkarsa bacın olmaz ama değil mi?
Bize onlardan zarar gelmez.
Lan oğlum bırak hayat.
Bacı deme lazım olur diyor bak.
Bak.
Olmaz kardeşim. Merak etme.
Diyorsun.
Diyorum.
Büyük konuştu arkadaşlar. Emre diyor ki ben e, ilişkiye kapalıyım. Benim bir tane sevgilim var diyor. Başım önü, önde geziyorum diyor. Yere bakıyorum.
Başım bağlı lan.
Okey, like like.
<laughs> O başım önde.
Yere bakıyorum diyor. Sevdiğimi buradan seslenmek...
Niye yere bakayım pezevenk?
Buradan sevdiğine seslenmek istiyor musun kardeşim?
Evet istiyorum kardeşim.
Özür dile bir kendisinden.
Neden kardeşim?
Öküzüm ben de, beni affet de. De de. Çekiyorum bunları de.
Hayrettin'in vardı ya <laughs> sevgilisi. Şey yapma abi, Emre'yi verelim ona.
Bu çocuğu öldürmemem için üç sebep söyle. Üç sebep söyle.
De de. De de.
Üç tane adam akıllı sebep söyle, seni öldürmeyeceğim Harun, artık yeter ya.
Şimdi kanki genç, bak
Bir tane bile yeter, yemin
<laughs>
bir tanesini sayacağım.
ediyorum bir tane.
Gencim, güzelim, yakışıklıyım, kariyer sahibi bir insanım. Bak daha devam edeyim mi? <laughs> Beni öldüremezsin, daha çok gencim, daha bahardayım. Gencimin baharlığındayım. Yaşıyorum da.
Amına koyayım, on tane cümle kurdun, on birinde gencim dedin amına koyayım.
Diyorum arkadaşım sen
Bak ben annemden doğarken şu şekil çıktım. Elimde bir telefonla vlog çekeceğim diye. Ratutu! <laughs> Bu şekil çıktı. Ondan sonra bakın arkadaşlar ben doğuyorum. <laughs> Evet. Aslında ne güzel olmuş lan. Bebekken konuşabilmek falan. Ama nerede? Şu an başkent müzikteyiz. Geldik, tamir edilir diyor. Abla tamir edersen çok teşekkür edeceğim özellikle. Bunu tamir etmemiz lazım.
Ederiz.
İnşallah ben de öyle şey yapayım.
Usta geliyor. Sen ustayı çek.
Ustamız gelsin de bir an önce şey yapsın, tamir etsin.
Nasıl başardınız da kırdınız onu gençler?
Abi
Oldu ya.
Abi arkadaş şey biraz iri yapılı olduğu için üzerine oturmuş.
şeyi neydi aynen. Yalan ya, yalan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir yokluk yok bizde. Ee, gittik yüz seksen lira dedi. yüz elli, e, yüz elliye anlaştık.
Evet.
Fiş kesmezse otuz lira fişten kesiyor adam.
Aynen.
Etrafta gezdik. Ben Emre'ye dedim ki e, Emre sen bir masal yap dedim. Orada da <laughs> o olayın şokunda kaldı. Aynen dedi.
Aynen mi dedim? Aynen mi dedim?
<laughs> Demedi mi kanki, demedi mi?
Aynen mi dedim, aynen.
<laughs> Bak dedin, haklıyız.
Evet.
Vlogumuza devam ediyoruz. Şu an e, son bir yere gideceğiz.
Evet.
İki yere gittik. Terden öldük. Güven Park'ta oturuyoruz.
Mi gitsek?
Şeye gidelim de bir senin söylediğin son yere. Oradan sonra da bir şey bakarız ya.
Yürü.
Arkadaşlar Emre'gil'in oraya geldik, oturuyoruz. Ee, Pam müziğe verdik. yetmiş liraya anlaştık. Bir yüz seksen kakaladılar ama burasında Doğukan beğenmedi pek fazla ama yetmişe anlaştık işte. Bakacağız, bir hafta sonra gideceğiz, alacağız. Elimize gitar geçecek. Halimiz Arap. Güneş zaten batırdı. Burada da biraz rüzgar esiyor. İyiyiz yani, iyi. Ölmedik, yaşıyoruz. Arkadaşlar e, gitarımız bozuldu. Gittik tamir ettik. yetmiş liraya Pam müziğe gittik. E, belki genç bir kardeşimin işine yarar. Böyle hani gitarı böyle kırılan bir genç kardeşim falan varsa diye. Bir yararı olur diye çektik. E, vlog tarzında güzel bir şey oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Şey Ç ekibine de teşekkürler.
Do what, do what, dee da, dee da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, do da. Do what, do da, dee da, do da, da. Do da, do what, dee.